Of ya, polis her yerde peşimde. Bir türlü kaçamadım ondan. Şu arabaların arkasından dolanayım da gideyim. Nerede acaba, göremiyorum. Ah, karşıma çıktı. Eyvah, kaçmalıyım polisten. Eyvah ya, polis her yerde benim peşimde. Ah, arabaya da çarptım. Hemen saklanmalıyım. Oo, burada bir minibüs varmış. Ben bu minibüsün içine saklanabilir miyim acaba? Bir bakayım. Kapısını açayım. Sığabilir miyim ki bu minibüsün içine? Ah, sığmıyorum ya. Kapatayım da buradan geçtiğimi anlamasın. Rın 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 rın. Eyvah, gene çıktı peşime ya. Karşıma geçti gene. Aa, kaçamıyorum ben bir türlü bu polisten ya. Poyraz polisten çok hızlısın. Ah, gene çıktı karşıma. Rın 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 rın. Aa, gene çıktı karşıma. Eyvah, kaçmalıyım, kaçmalıyım eyvah. Oo. Hayvanat bahçesinin arasına daldım. Ne yapacağım ben şimdi? Burada bir sürü hayvanlar var ya. Kaplan var, ceylan var, deve var burada, at var. Oo, civciv var, dinozorlar var. Allah'ım, çok korkunçlar bunlar. Hayvanat bahçesinin arasına düştüm ben. Ne yapacağım ya? Ah, aklıma bir fikir geldi. Hemen şu dinozorların arasına gidip hemen kendimi kamufle etmeliyim. Hemen kamuflajımı geçirmeliyim ki Poyraz polis beni yakalayamasın. Heh, burada yerim çok iyi. Şimdi hemen kamuflajımı geçirip burada saklanacağım ve Poyraz polis beni bulamayacak. Evet, kamufle oldum. Aynı dinozorlara benzedim. Poyraz polis beni bulamayacak.
Nerede ya?
Ha, arıyor işte. Poyraz polis beni her yerde arıyor ama bulamayacak. Kendimi çok iyi kamufle ettim. Eyvah, yaklaşıyor. Beni tanıyabilecek mi acaba? Geliyor. Dinozorların arasına daldı. Hiç korkmuyor ya. Hii, yanı başımda. İnşallah beni bulamaz. Gidiyor. Fark etmedi herhalde beni. Hah, gidiyor.
Aa, nerede bu ya? Bulamıyorum hiç onu.
Evet, çok iyi kamufle olmuşum. Hiçbir yerde bulamadı Poyraz polis beni. Şimdi de gitti, arabaların arasında dolaşıyor. Ben çıksam mı acaba? Uzaklaştı buradan. Evet, ben çıkabilirim. Burada ne zamana kadar saklanacağım ki? Poyraz polis bayağı uzaklaştı. Evet, ama önce kamuflajımı sökmem lazım. Kamuflajımı sökeyim. Ondan sonra hemen buradan uzaklaşmalıyım. Poyraz orada beni arıyor. Evet, gidebilirim. Çıktım buradan.
Eyvah, Poyraz peşime düştü. Eyvah, polis beni buldu, yakaladı. Rın rın, rın rın. Oo, eyvah yakalandım ya. Eyvah yakalandım. <gasps> Bir tane de jet geldi buraya ya. Eyvah, Poyraz polisle Ayaz polis beni yakaladılar. Eyvah yakalandım ya. Jetle üstüme ateş ediyor. Eyvah, teslim oluyorum. Tamam. Yakalandım, teslim oluyorum. Ateş etmeyin bana. Özür dilerim. Ah, özür dilerim hırsızlık yaptığım için bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Ateş etmeyin bana ya. Yakalandım. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin bana, tamam. Of, ikisi de yakaladı beni ya. Ne yapacağım ben ya? Kaçamadım bir türlü. Kendimi çok iyi de kamufle etmiştim halbuki. Tamam, tamam, beni yakaladınız. Özür dilerim, teslim oluyorum. Ateş etmeyin.
Hırsızlık yapmak güzel değildi. Seni şimdi araba hastanesine götürüyorlar.
Aa, beni hapishaneye mi götürüyorsunuz?
Evet.
Lütfen özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Lütfen. Beni hapishaneye koymayın. Özür diliyorum. Ne olur bir daha yapmayacağım. Eyvah ya, hapishanede kaldım. Of ya, keşke hırsızlık yapmasaydım. Çok kötü bir şey hırsızlık yapmak. Çok özür diliyorum. Of ya, çok özür dilerim. Bir daha ne olur yapmayacağım. Beni çıkartın buradan. Lütfen beni çıkartın. Beni çıkartın ne olur. Çocuklar, polis bey.
Hayır, sen hırsızlık yaptın.
Özür dilerim, bir daha yapmayacağım ama.
Hırsızlığın bedelini ödeyeceksin.
Özür dilerim. Poyraz, topları yakalamaya hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım sonunda kaç tane top toplayacaksın? Atıyorum. Hop. Mavi topu yakaladı. Hop. Aa, yeşil top gitti. Atıyorum, buraya bak. Hop. İki oldu. Bir sarı top daha geliyor. Aferin sana. Hop. Aa, içinden çıktı Poyraz. Gitti top. Atıyorum. Hop. Aferin sana. Mavi topu da yakaladı. Hop. Aa, bu da içinden çıktı Poyraz. Yakalayamadın bunu. Hop. Aferin sana. Bu yeşil topu yakalayabilecek misin? Bravo. Aferin sana Poyraz. Çok güzel yakalıyorsun topları. Kırmızı top. Aa, içinden çıktı kırmızı top da. Hop, yakala bakalım. Bravo. Hop, sarı top. Ah, bu yaramaz top başka yere gitti ama sen yakaladın Poyraz. Hop. Oo, çok iyi gidiyorsun. Süper.
Oo, bu da içinden çıktı. Hop bakalım. Aferin, kırmızı topu da yakaladı Poyraz. Bakalım bu yeşil yaramaz top. Ah, bunu da yakaladı Poyraz. Bravo. Evet, son topumuz. Bakalım bunu yakalayabilecek misin? Bu top nereye gidecek acaba? Buraya mı gitsin? Buraya mı gitsin? Nereye gitsin bu top Poyraz? Ha? Hop bakalım. Aa, bu da içinden çıktı.
Bir sayalım mı?
Hadi getir bakalım, sayalım toplarımızı Poyraz. Kaç tane top toplamış? Otur anneciğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Aferin sana ya. 11 tane top toplamışsın Poyraz. Hadi şimdi o zaman bu renkli toplarımızı bir de bir sağ sol yapalım mı seninle?
Tamam.
Hadi o zaman bir de sağ sol oynayalım. Şimdi de Poyraz'la sağımızı solumuzu öğreneceğiz. Hazır mısın Poyraz?
Hazırım.
Renkli topları önünde başlıyorum. Yeşil top sağ sepete.
Yeşil top sağ.
Yeşil top, aferin sana. Kırmızı top sol sepete. Bravo. Sarı top sol sepete. Aferin. Mavi top sağ sepete. Yeşil top sağ sepete.
Yeşil top.
Evet, nerede yeşil top? Bravo. Yeşil top sol sepete.
Yeşil top. Bu mu?
Sol sepete. Aferin. Mavi top sağ sepete. Bravo. Sarı top sağ sepete. Aferin Poyraz. Karıştırmıyorsun sağını solunu. Bravo sana. Sarı top sol sepete.
Salı sol.
Aferin. Yeşil top sol sepete. Kırmızı top sağ sepete. Mavi top sol sepete. Yeşil top sağ sepete. Kırmızı top sol sepete. Sarı top sol sepete. Yeşil top sol sepete. Mavi top sağ sepete. Aferin sana, hiç yanlış yapmadım Poyraz. Bravo sana. Üçüncü oyunumuzu oynamaya hazır mısın Poyraz?
Hazırım.
Hadi bakalım, ben sana topları atıyorum. Sen yakalayıp basket atıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hop, hızlı hızlı atacağım. Tamam, o top kaçtı. Hop, topları yakala, basket at. Basket at. Aferin. Hadi bakalım, yakala topunu. Bravo. Topların rengini de söyleyebilirsin istersen yakaladığın topların. Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk? Oo, sarı top kaçtı. Bu ne renk?
Yeşil.
Oo, hadi bakalım. Bu ne renk?
Yeşil.
Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk?
Yeşil.
Oo, bu ne renk?
Mavi.
Aferin sana. Bu ne renk?
Yeşil.
Yeşil.
Hop, geliyor. Çabuk ol, çabuk ol. Hadi hızlı hızlı.
Bu sarı.
Evet.
Bu mavi.
Bu. Evet. Bu ne renk?
Bu yeşil.
Bu ne renk?
Bu kırmızı.
Bravo sana. Bir sürü topu topladın Poyraz. Sadece iki tane, üç tane top kaçırdın. Aferin sana, yakaladın topların hepsini. Eğlendin mi?
Eğlendim.
Süpersin. Top yakalama oyunu Poyraz'ın çok hoşuna gitti. Şimdi tekrardan top yakalama oyunumuzu oynuyoruz. Hadi bakalım, atıyorum Poyraz. Hop. Aferin, yakaladın. Hop. Bravo. Çok iyi gidiyorsun Poyraz. Aferin sana. Hop. Aferin ya. Hop. Oo, o kaçtı. Hadi.
Yeşil topun üstünden zıpladı geçti.
Evet. Aa, toplar birbirine çarpıp zıplıyorlar ya bu toplar. Çok hareketli, çok yaramaz bu toplar, değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, aferin sana, geliyor. Oo, bu da zıpladı gitti. Mavi yaramaz top. Hop.
Ama bu mavi topu alabilirim. Burada durdu.
Tamam, hadi al bakalım onu. Hop, geliyor. Gitti. Atıyorum atıyorum, yenisini yakala hadi çabuk. Hop, bravo. Attım bir mavi top daha. Bu sefer çok güzel yakaladım Poyraz topları. Aferin sana. Hop, aa, onun da koluyla yakaladı. <laughs> Aferin sana, bakayım.
Bir sayalım mı?
Hadi bir sayalım bakalım birkaç tane topumuz olmuş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 tane mi top yakalamışsın?
Evet.
<laughs> Bravo sana, çak. Aferin.